Burada ne yapmalıyım? Burada işte şu şekilde karbon, karbon çiftli bağının olduğu yere odaklanıyorum ve geometrik şekil açısından bunların yüz yirmi derecelik yapılarla bağlarını bir açıyorum. Bakın bu karbonlar. Sonra bu karbonlara bağlı olan grupları o açtığım, kırmızıyla gösterdiğim yüz yirmi derecelik açılı bağların olduğu yere yerleştiriyorum. Bakın şurada iki tane hidrojen var ya, onları açacağım arkadaşlar. Birini buraya, birini buraya yazdım. Zaten balık kuyruğu oluştu arkadaşlar. Burada cis trans olmadığı belli. Ama biz devam edelim. Şuradaki hidrojeni görüyorsunuz değil mi? Onu yukarıya açtım ben tesadüfen. İstediğiniz tarafa açabilirsiniz arkadaşlar. Zaten e, yukarı açtığınızda veya aşağı açtığınızda cislik veya translik oluşabilir. Biri varsa diğeri de mutlaka olacaktır. O yüzden bu problem değil. Şuradaki bütün bir grubu C iki H beş olarak kapalı olarak